Hocam selamlar.
Selamlar.
Yine çok merak edilen bir soruyla karşınızdayım. Ama bu sefer bir yakınım sordu.
Evet.
Meme küçültme ameliyatından sonra memem tekrar büyür mü? Bu soruya yanıt bekliyoruz.
Evet, bu soruyu hastalar da çok soruyor. Çünkü ameliyat olduktan sonra ameliyat sonuçlarının bozulmasından korkuyorlar elbette ki. Bu ameliyatın sonuçları oldukça kalıcıdır. Ancak yaşla beraber cilt esnemesi, yer çekimi etkisiyle memede bir miktar hafif kendini salma görülebilir. Fakat tekrar büyümesi için örneğin hastanın ileri derecede kilo alması gerekir. Çünkü memenin bir kısmında yağ dokusu olduğu için ileri derecede kilo alımıyla meme büyüyebilir. Bir diğer durum, eğer bir hormon tedavisi görürse bu hormon tedavileri memede büyümeye yol açabilir. Üçüncü bir durum ise emzirme sonucunda memedeki süt bezleri, süt kanalları genişleyeceği için bu durumda da meme şeklinde bozulma ve büyüme olarak karşımıza çıkabilir. Ama bu üç durum yaşanmadıkça memede tekrar büyüme olmasını beklemiyoruz.
Hocam çok teşekkürler.
Rica ederim.